Silahlarını aldınız mı? Venedik Cumhuriyeti Elçisi Tommaso Mocenigo.
Ci congratuliamo a nome del Doge di Venezia con il sultano Suleiman, decimo sultano ottomano, per la sua e lo sviluppo dei buoni rapporti istituiti nel passato.
Devleti Ali Osmani'nin 10. padişahı Sultan Süleyman Hazretleri'nin tahta çıkmasını Venedik Dükü adına kutlar, geçmişten gelen iyi ilişkilerimizin gelecekte de güçlenerek devam etmesini dileriz.
Bu iyi dilekleri kabul buyurdunuz mu hünkârım?
Düşmanlık ve fitne taşımayan her dilek makbulümüzdür. İş ki verilen sözler tutulsun. Adaletimize saygılı olunsun. Yoksa...
Il sultano ringrazia.
Durante questo periodo di pace,
Certo che il sultano Solimano accetti i suoi migliori auguri, ma parla anche di un dettaglio molto importante. Vuole che Venezia mantenga le sue promesse senza aizzare nessuno e rispetti la nostra giustizia.
ho capito, ma come mai lei parla così bene la nostra lingua?
È la mia madrelingua. Mia madre era veneziana.
Pargalı sor bakalım. Şarlken'le François ne zaman savaşa başlayacak? Kim kendini Kaiser ilan edecek? Venedik kimin tarafını tutacak?
Quando iniziare la guerra tra Carlo V e Francesco?
Sultan bir elçiyle aracısız konuşmaz. Tövbe tövbe.
Chi dichiarerà se stesso Kaiser, da quella parte sarà veneziana.
Dio ci salvi da questa guerra di modo che non abbiamo bisogno di fare alleanze, patteggiare più
Böyle bir savaş Tanrı korusun ki çıkmasın. Biz de taraf tutmak, ittifak yapmak zorunda kalmayalım.
Şarlken Kutsal Roma İmparatoru olma hevesinde.
En kısa zamanda belki yarın savaş başlatacak. Artık yeni bir Haçlı Seferi hayaldir. Derslerini aldılar.
Carlo V vuole essere l'imperatore al più presto possibile.
Arz odasında ne işi var?
Può darsi che domani possa iniziare l'inaugurazione.
Nasıl karışır lafa? Saygısız. Bu gücü nereden alıyor?
Nereden alacak sultanından?
Kafirler kendi aralarında kavga edecekler.
Gli infedeli litigheranno
Siz küçük beylikler İtalya'da bir birlik sağlayamadınız.
della mancanza.
Sizi de yutacaklar. Venedik, Napoli, Floransa, papalık gücünüz paramparça.
L'unione fra i popoli italiani vi
İktidarı ticaret kurtarmaz. Büyük ticaret için güçlü ordu gerekir.
Noi sappiamo bene quanto forte sia il suo esercito. Tutta l'attività commerciale con l'Oriente è sotto il controllo dell'impero ottomano.
Sultanım, sizin ordunuzun gücünü biliyoruz. Doğu ile bütün ticareti Osmanlı yapıyor.
La via della seta e delle spezie.
Ayrıca İpek yolu, baharat yolu da sizin topraklarınızdan geçiyor.
De ki, Batı'nın Akdeniz'in de ticaret yolu bizden geçecek. Akdeniz bizden sorulacak.
Devo discutere con il signor Joshua. Ho bisogno delle informazioni precise sul mercato. Devo preparare un rapporto. Dai, vediamo cosa pensano gli artigiani per il nuovo sultano.
Görecektiniz o astığı astık, kestiği kestik kanlı Cafer'in halini. Adam zor yürüyordu. Bitmişti be.
Etme bulma dünyası. Yapmayacaksın. İlahi adalet var.
Ya ilahi adalet değil bu. Sultan Süleyman'ın adaleti. Bak nasıl geldi hemen tak gitti Cafer'in kellesi.
Öyle öyle.
Venedik elçisi de infazdaydı. Ödü patlamıştır. Signor Mocenigo. Buyur gel bir şerbet iç.
Teşekkür Matrakçı Nasuh Efendi. Joshua Efendi ile işim var şimdi. Sonra.
Ha, tabii. Tabii. Tabii ona gidersin. Para parayı çeker. Yahudi sarraf dururken biz kimiz?
Ah, şeref verdiniz Signor Tommaso. Buyurun.
Nasılsınız Signor Joshua? İşleriniz nasıl? Piyasa nasıl?
Maşallah maşallah. Peki yeni sultan geldi, piyasa fıkır fıkır canlandı. Altınlar havada uçuşuyor. Çok yaşa Sultan Süleyman.
Oggi il sultano Süleyman che ci ha ricevuti si è comportato. Bugün huzuruna kabul edildiğimiz Sultan Süleyman beni çok iyi karşıladı. Genç, yakışıklı biri. İnsanı etkileyen kararlı gözleri var. Che ti colpiscono.
Sakin, kendinden emin hali babasının sert ve asabi mizacının tam tersi.
Contrariamente al comportamento nervoso lui è calmo e sicuro di sé. Ha un aspetto nobile.
Mesafeli ve soylu bir görünüşü var.
Nonostante fosse salito al trono
Tahta çıkışı yeni olmasına rağmen hızlı kararlar alıyor ve hemen uyguluyor.
velocemente e le eseguisce subito. Ha già conquistato la gente suo
Halkı şimdiden kazanmış. Şaşırtıcı olan bir diğer husus da bizim dünyamızı çok yakın takip etmesi ve Şarlken Fransa ilişkilerinin geleceğiyle ilgili şöyle diyor.
La cosa più sorprendente è che tra Epiro e la Francia, ed alla fine lui dominerà.
Savaş çıkacak aranızda ve ben Akdeniz'e sahip olacağım.